Ben size bir soru sorayım, müsaade ederseniz e, haddimi de aşmak istemem.
Buyurun lütfen. Estağfurullah.
Şimdi etrafınıza bir bakın, kendi hayatınızda, ben kendi hayatımda. Hangimiz dini Allah'ın kitabından öğrendik? Hiçbirimiz dini Allah'ın kitabından öğrenmedik.
Doğru. Bir ay önce başa.
Bize, bize önce bir din öğretildi bakın.
Evet.
Bize önce bir din öğretildi. Ailemiz öğretti bir din, işte bir mezhebi varsa o mezhebe göre bir din öğretti. E, çevre bir din öğretti, okul gittiniz bir din öğretti, camiye gittiniz vaaz dinlerken bir din öğrendiniz.
Çevremiz öğretti. Okul öğretti. Doğru.
Çoğu zaman da bu öğretilen şeylerin ne kadarı doğru yanlış bununla ilgili bir tefekkür sürecine girmedik ya da hiçbirimiz girmedik.
Doğru. Çok doğru.
Dolayısıyla tabiatımızla, evet evet, hayır kesinlikle bu.
Evet. Çok basit gibi gelen ama temel bir soru bu.
Yani temel problem bu.
Temel bir soru. Evet.
Tabiatımızla uyumsuz gibi görünmesinin sebebi o. Çünkü bizim üzerimize bagaj olarak bindirilen din denilen şeyin önemli bir kısmı din dışı şeyler zaten. Din dışı olduğu için de fıtratımızla uyumsuzluk gösterdiği için biz onlarla uyumlu olamıyoruz zaten. Uyumlu olamadığımız zaman da din buysa eğer o zaman ben bu dini yaşayamam deyip kenara çekiliyoruz. Yani uyumsuzluğun temelde şeyi bu. Tabii ki birçok farklı sebep sayılabilir. Ama mesela şöyle düşünün. Biz küçük yaştan itibaren Allah'ın kitabını anlayarak okuyabilseydik, Peygamberimizi gerçekten Kur'an'ın bize öğrettiği Allah Resulü üzerinden öğrenebilseydik, yani doğru bir Allah, doğru bir din, doğru bir nübüvvet anlayışına sahip olabilseydik, emin olun ki şu anda sahip olduğumuz problemlerin önemli bir kısmı olmayacaktı.
Belki şöyle de demek e, gerekir e, mi hocam, öyle söyleyeyim tabii kanaatimle. E, tasavvurlar ki Tanrı tasavvuru, peygamber tasavvuru, e, hatta Kur'an tasavvuru, çünkü okunmadan e, oluşan bir tasavvur var, Kur'an tasavvuru da diyebiliriz. Şimdi bu tasavvurlar bizde e, işte birileri tarafından dikte ettirilerek e, onların tasavvurları üzerinden aslında biz e, bir tasavvur oluşturduk.
Evet.
Yoksa kendi Tanrı tasavvurumuzu oluşturmuş olsaydık, kendi peygamber tasavvurumuzu oluşturmuş olsaydık, hem aslında belki işte çünkü o sorgulama süreçlerinden geçecekti e, her e, çünkü e, ilerleme, hem de e, kaynağa gidecektik.
Tabii.
Kaynağa gitmeye ihtiyaç hissedilmedi bu noktada. Doğrudan başkalarının tasavvurlarıyla. Çünkü küçük yaşta anneannemiz neydi?
Kesinlikle.
Allah taş eder.
Tabii.
Bakın bebeği çarpar.
Çarpar.
Bebeği, <laughs> bebe, bebek küçük yaştan itibaren ne öğreniyor? Allah çarpar öğreniyor.
Kur'an çarpar.
Kur'an çarpar diyor. Yani enteresan dediğiniz gibi tasavvurlar o kültürün de tasavvurları aslında.
Ya şöyle bir şey düşünelim. Mesela küçük bir çocuğun zihninde, e, kalbinde bu şekilde bir Allah tasavvuru nasıl bir tahribat oluşturur? Yani mesela annemi diyor ki mesela diyelim anne veya baba, işte bak yapma dedim sana, beni dinlemediğin için Allah seni çarptı.
Onu demek istedim. Hı.
Yani şimdi çocuk şunu düşünüyor, ya Allah'ın işi gücü yok mu? Ne istiyor yani? Ben burada oynadım, annemin dediğini yapmadım diye benimle uğraşıyor demez mi o çocuk?
Ya değil mi mesela? Evet.
Dolayısıyla bakın bizim Allah'la Evet, bağımız, ilişkimiz sevgi, merhamet ve güven üzerine bir inşa edilmedi küçüklüğümüzden itibaren. Hep korkutucu. Mesela Allah nedir diye sorsanız, sokakta bir röportaj yapsanız insanın ilk söyleyeceği şeyler hep güç olur, azamet olur.
Evet.
Mesela cehennem olur, Allah cehennemde yakar olur. Mesela kimse kendine kimse kendini cennette hayal edemiyor bakın.
Sevgi gelmez, aşk gelmez.
Yani ben ne yapsam da zaten cennete gidemem diyor insanlar.
Evet.
Bu kadar e, içimizi karartmışız. Allah'la bu kadar bağımızı maalesef zayıflatmışız. Pamuk ipliğine dönüşmüş. Ondan sonra da en ufacık bir şeyde o bağ kopabiliyor. Şimdi ben size başka bir şey söyleyeyim. Yani insanlar e, konu konuyu açıyor, böyle sohbet ediyoruz diye şey yapıyorum ama e, şimdi insanlar hani dedik ki dinleri, dinlerini Kur'an'dan öğrenmedikleri için, doğrudan fıtratlarla uyumlu bir dini temellendirmedikleri için, e, din dışı bir takım kaynakları da din saydıkları için problem yaşıyorlar.
Lütfen, lütfen hocam, zaten öyle bir program. Evet.
E, siz bu alan içerisindesiniz. Ben e, hatırlatayım. İmam Hatip okulları, ilahiyat fakülteleri. İşte diyelim ki ortaokul seviyesinde üç sene, işte dört sene veya işte sonradan da üç sene diyelim ki lise okunuyor.
Ben İmam Hatip kökenliyim. Evet.
yedi sekiz senelik bir İmam Hatip okulu süreci var. E, dört yıllık sekiz dönemlik bir ilahiyat fakültesi süreci var.
Hı hı.
Bütün bu süreçler içerisinde bir tane Kur'an'ı anlama dersi var mı? Yok.
Evet.
Böyle bir ders yok. Bakın ortaokul, lise, imam yok.
Yani tefsir dersleri, evet.
Çok sınırlı bir takım surelerin, ayetlerin tercümesi ve onunla ilgili tefsir alimlerinin ne dediğiyle sınırlı bir şey.
Aynen. Evet. Evet.
Başka bir şey değil.
Doğru.
Bakın e, ortaokul, lise ve üniversiteyi İmam Hatip okullarında ve İlahiyat Fakültesi'nde okumuş, mezun olmuş bir insan baştan sona Kur'an'ı okumadan mezun oluyor. Bu ne kadar acı bir şey.
Hatta daha sonraki süreçte de okuyor mu? O da ayrı bir bahis aç.
Bu ne kadar acı bir şey biliyor musunuz?
Evet.
Bakın bugün çok değerli İlahiyat Fakültesi'nde çok değerli hocalarımız var.
Evet.
İlahiyat Fakültelerini ben çok değerli buluyorum bu arada. Yani e, tabii ki birçok eksikliğine daha iyi olabilecekken bu durumda olmasını eleştiriyorum ama çok değerli hocalarımız var. Ama emin olun İlahiyat Fakültesi'nde profesör seviyesindeki birçok akademisyenimiz bile baştan sona Kur'an'ı okumamıştır. Çünkü Kur'an'ın okunması, anlaşılması ve hayata tatbik edilmesi gibi bir anlayış bize gelişmemiştir. Bakın ne Kur'an'da ne değil bilmez birçok akademisyen. Samimi söylüyorum bunu size. Yani mutlaka şahit olmuşsunuzdur. Yani çok basit bir konu.
Oldu, evet.
Mesela diyelim ki Nüzul İsa meselesi. Hazreti İsa tekrar yeryüzüne gelecek mi?
Aa, evet.
Ha, Kur'an'da yazıyor diyor adam.
Evet diyor. Yani.
Mehdi'nin geleceği Kur'an'da yazıyor diyor.
Ya evet.
Deccal çıkacak diyor. Kur'an'da yazıyor diyor.
Aynen, hiç alakası yok.
Ya bunların hiçbiri yok Kur'an-ı Kerim'de.
Hiçbirisi yok.
Şimdi bilgilerimiz o kadar karışmış ki ne Kur'an'dır, ne hadistir, ne rivayettir, efendim ne mezhep görüşüdür, ne e, hangisi bir alimin görüşüdür değil.
Evet. Evet.
O kadar karışmış ki bunlar. Ortaya bir paket yapılmış.
E, toplumdaki o sözde kanaat önderleri de öyle yani.
Evet.
De, hakikaten de o, o kanaat önderlerinin bir kısmı doğru dürüst Kur'an-ı Kerim bile okuyamıyor.
Yani Kur'an-ı Kerim'i okuyup okumaması bir yana öyle bir şeyi yok.
Yani Arapçasından da okuyamıyor ki.
Yani okumayla ilgili bir zaten böyle bir anlayış yok.
Evet yani. Evet.
Bakın şimdi yani birçok gruplar var değil mi Türkiye'de? Cemaatler, tarikatlar, yapılar var.
Hangisinin elinde Kuran var? Yani bir tane grup bana gösterin ki şu grubun elinde Kuran var. Hiçbir grubun elinde Kuran yok.
Ama olur mu? Oradaki bir şahsın kitabı var, yetiyor.
Bakın her grubun kendi önderi, lideri saydığı insanların kitapları okunuyor. Yani isimlerini vermeye gerek yok.
Evet.
Herkes biliyor zaten.
Tabii tabii tabii, evet.
Şimdi bakın yani düşünebiliyor musunuz? O zaman her grup dini Allah'ın kitabından, kaynağından ve onun en güzel şekilde hayatına taşıyıp yansıtan peygamberimizin örneğinden değil de lider kabul ettiği insanın din anlayışı üzerinden öğreniyor.
Liderinin kitabından okuyor. Evet.
Ve ondan sonra da diyor ki din budur, doğru budur.
Aynen öyle. Evet.
Sonra da siz itiraz ettiğiniz zaman diyor ki bu kadar kişi yanılıyor mu? Siz bana Kur'an-ı Kerim'den çoğunluğun haklı olarak görüldüğü veya çoğunluğun eleştirilmediği tek bir ayet gösterebilir misiniz? Çoğunluk neredeyse zaten o ayetler kınar çoğunluğu.
Doğru. Doğru.
Dolayısıyla buradaki temel problem bizim bu işte İmam Hatip İlahiyat müfredatlarında, yani düşün mesela yurt dışında, Avrupa'da, Amerika'da Divinity School'lar var, işte teoloji fakülteleri var.
Hmm.
Yani böyle bir şey hayal edebiliyor musunuz mesela? Buradan okumuş, mezun olmuş bir insan baştan sona Kitab-ı Mukaddes'i okumamış olacak.
Mümkün değil.
İşte İncil'leri tek tek e, tetkik etmemiş olacak. Ya böyle bir şey mümkün mü? Bırakın Tevrat'ı, İncil'leri. Kur'an-ı Kerim'i bizdeki birçok akademisyenden iyi biliyorlar.
Tabii, tabii. A- Evet, evet. Tanık oldum.
Yani dolayısıyla dolayısıyla burada temelde bir problem var.
Tanık oldum yani. Evet.
O da şu. Hani kitap, sünnet, icma, kıyas silsilesi yapılıyor. Hani kitap burada başa konumlandırılıyor göğe ama aslında kitabın konumu tamamen sembolik bir konuma dönüştürülmüş. Allah Kur'an'ı insanlar arasında hakem kılmış. Ama biz Kur'an'ı hakem kılmıyoruz bugün. Yani insanlar işte Kur'an'da olmayabilir ama şurada var diyebiliyorlar. Ya da Kur'an'da olan bir şeyin tam tersi bir şeyi din olarak esas alabiliyorlar. E şimdi bu kafa karışıklığı olmazsa başka türlü bir şey olamaz zaten. Buradan çıkacak şey kafa karışıklığıdır. Yani mesela Zümer Suresinin on sekizinci ayetinde
Ben e, bir, bir yazımda dinde otorite yoktur e, diye bir başlık attım.
tabii.
Aslında otoriteyi burada e, çok önemli bir bağlamda kullanıyorum. Elbette uzmanlık alanları vardır, o ayrı bir bahis.
Tabii.
Bir tefsir uzmanı vardır, bir hadis uzmanı vardır. Ama bu, şunu e, dikkatlere sunmak istedim. E, biz bir kişinin yorumunu, bir mezhebin yorumunu, efendim bir e, icmayı e, son tahlilde dinin kendisi olarak göremeyiz.
Hı hı.
Yani otorite Allah'tır.
Tabii, kesinlikle.
Bunu görmek durumundayız. Kişiler geldiği noktadan hareketle o konuda yorum yapabilir. Ama geldiği noktadan, çünkü yarın bir başka noktada olabilir.
Tabii.
Yanlış hatırlamıyorum değil mi? İmam-ı Şafii e, daha önceki fetvalarının bütün görüşlerini ne diyor?
Evet. Önceki bütün görüşlerimi silin diyor tabii. Tabii.
Ben hiçbirisini bugün artık yani çöpe atın diyor.
Çünkü başka bir dünya görüyor artık oraya gittiği zaman.
Ha, başka. Tam onu söyleyecektim.
Yani benim şartlarım oydu ama burada başka bir dünya var.
Evet. O, o mahalli alandan çıkıyor, daha e, Büyük bir kente gidiyor ve oranın e, farklı belki ulemasıyla ya da farklı yolculuğuyla kendisini farklı bir yere taşıyor.
Evet.
Hepimiz için geçerli bu.
Doğru.
on yıl önceki Emre ile bugünün Emre'si bir midir?
Tabii. Tabii.
Değildir.
Yani burada aslında problem şu bakın. Ee, şimdi insanlar tabii ki din konusunda birçok konuda olduğu gibi yorum yapacaklar. Kendi anlayışları olacak.
Elbette.
Bu gayet tabii bir şey olması da gerekir.
Elbette. Elbette.
Bu zenginliktir. Ama benim anlayışım doğrudur diye insanlara dayatmaya çalıştığınız zaman ya da sizin gibi düşünmeyen insanları din dışı ilan ettiğiniz zaman problem buradan kaynaklanıyor.
Evet.
Zümer suresinin on sekizinci ayeti bakın hatırlayalım, diyor ki onlar o inananlar özellikleri sayılıyor. Sözü dinlerler ve en güzeline uyarlar.
Ne güzel değil mi?
İşte akıl gönül sahipleri bunlardır.
Evet. Demek ki bir süreç bu. En güzelini sürekli.